Hüsnü Mahalli, altı Mayıs iki bin yirmi. Beyinsiz ve vicdansız. İnsanı insan yapan temel iki organ beyin ve kalptir. Kilosuyla ilintili olmaksızın bir yetişkinin beyni kadınlarda ortalama bin iki yüz kırk, erkeklerde ise bin üç yüz elli gramdır. Yani toplam ağırlığın yaklaşık ellide biri kadardır. Gelelim kalp durumuna. Erkeklerde kalp ağırlığı iki yüz elli dört yüz gram arasında değişirken bu ağırlık kadınlarda iki yüz iki yüz seksen gram arasında değişmektedir. Beyin, akıl, zeka ve mantığı ifade eder. Kalp ise vicdanı, duyguyu ve sevgiyi yani aşkı anlatır. İkisinin toplamı da iyi insanı. Akıl ve mantığı olmayan bireyler için bazıları beyinsizler. İleri gidenler de aptal ya da geri zekalı tanımlaması yapar. Sevgisiz, vicdansız ve duygusuz olanlara da taş yürekli denir. Elbette tüm insanların aynı gramajda kalp ve beyinleri var ama çoğunda hem var hem yok. Uyur gezer ölüler gibi. Yaşayanla ölü arasındaki fark ruhun ağırlığı. O da yirmi bir grammış. Bireysel ve toplumsal yaşamın özeti hepsi bu kadardır. Her şey insanın kendisiyle barışık olmasıyla başlar. Kendisiyle barışık olmayan bir insan hiç kimseyle uyum içinde yaşayamaz. Bu tiplere kompleksli denir. Ne pahasına olursa olsun her tartışmadan ya da her kavgadan ille de üstün çıkmak isterler. Herkesin kalbini kırsalar da garip bir ruh hali genellikle diktatörlerde olur. Kalpleri taş gibidir. Beyin yüzde on kapasiteli. Elbette tam kapasiteyle çalışacak hali yok ama beyin dediğin de biraz kafayı çalıştırmalı. Boşuna dememiş atalarımız, akıllı ol oğlum. Başkaları ne demiş? Yürekli ol oğlum. Başkası delikanlı gibi mert ol. Başkası senin vicdanın yok mu? Yaşamı özetleyen deyimler. Uyanlar insan gibi yaşar ve insanları yüceltir. Uymayanlar insanlıktan çıkar ve başkalarını perişan eder. Siyaset biliminin ve toplum yaşamının kurallarını belirleyen kendisi küçük, anlamı büyük deyimler. Özeti, ya akıllı ve mert bir insan olacaksın ya da insanlıktan payını almayacaksın. Yaratık olmak gibi bir şey. Dünyanın hali böyle bir konumda. Aklınıza gelen gelmeyen tüm problemlerin nedeniyle kalple beyin arasındaki kopuklukta.
Buna da ben gaddarlık diyorum. O da biraz nefret, biraz kinle beslenir. Cehalet ve bağnazlık da olmasa olmazı. Baş etmek hem çok zor hem kolay. Azıcık inat, birazcık mücadele. Yani yürekli olmak. Başka türlüsü de olmaz. Kötüler dünyanın her tarafında çok. Ahtapot gibi her şeyi yok etmekten besleniyorlar. Koronavirüs gibi. Bir virüsün ağırlığı sıfır nokta seksen beş attogram, yani milyon trilyon gram bölü bir. Bu durumda üç milyon insanı hasta eden virüslerin toplam ağırlığı bir grammış. bir gram. Diktatörler de öyledir. Tek başına ülkelerini ve halklarını önce hasta eder, yatağa düşürür, sonra da yavaş yavaş ölüme sürükler. Bin türlü yöntemle. Dünya tarihinde çok örneği var. Seçimle gelmeleri hiçbir şey ifade etmez. Hitler de seçimle gelmişti, Trump da öyle. A B D'nin önceki başkanları da. Cici çocuk çikolata renkli Obama da. Ülkesini iyi idare etti ama Afganistan, Irak, Libya ve Suriye'de savaşa devam dedi. Üstelik Nobel'den de barış ödülü kapmıştı. Başkaları bu ödülü alamadı ama savaşa çok meraklı. Her şeyi ben bilirim modunda olanlar da var. Çok yakından tanıdığım Kaddafi ve Saddam öyleydi. Başkalarını da tanıdım. Onlar da her şeyi ben bilirimden level atlayarak benden başka hiç kimse konuşamaz moduna geçmişlerdi. yetmiş seksen kiloluk bedenden bir buçuk kilogram beyin ve kalbin çıkmış hali. Yoksa bazı ölülerin tabutu bunun için mi ağır olur?